Selamünaleyküm, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diğer oyuncak arkadaşlarıma bakacağız. Mesela beyin. Şimdi beyine geçeceğim. Hop. Geç. Hah, neredeyim böyle? Anam, kimleri görüyorum burada? Anam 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 anam. Siz kimsiniz lan böyle? Bu ne güzellik, bu ne yakışıklılık ya. Neyse hadi arkadaşlar, videomuzu izlemeye devam edin, tamam mı? Şimdi öbür arkadaşlarımı göstereceğim. Hop. Geç. Bakın. Arkadaşlar. Bu benim kemiğim. Tabii ben buna elimi geçirip konuşturdum. Gördünüz. Bu da onun arkadaşı Beyin. Beyinciğimiz. <laughs> Şurada beyinciğimiz var ama beyincik yok. Bu da <clears throat> bebeklik oyuncağı. Şimdi farklı bir oyuncağa geçelim. Mesela ördek. Mesela farklı bir oyuncak. Aha. Agugugu. Bunun ismi, ben buna hep bebekken agugugu derdim. Ben buna bebekken agugugu derdim. Neyse. Hadi bir sonraki oyuncağa geçelim. Hop. Geç. Bakın. Nereye bakıyor goril? Lan orada ne var? Bana baksana goril ya. Neyse. Bu da benim gorilim. Bakın el sallıyor. Lan ne yapıyor? Neyse, bir de bunun önünde bu var. Köpüş. Av av av. Neyse. Bir sonrakine geçelim. Ha, ha, galiba bunu bize Coca-Cola gönderdi. Bakın Coca-Cola. Yalnız bu... Ay panda diyorum, ismini unuttum. Ay bu neydi ya? Heh, penguen be. Galiba bunu bize Coca-Cola gönderdi. Ee, bu ne? Ayıcık. Tamam. Hepsini dizelim. Bu da güzel bir oyuncak. Bu da böyle. İşte arkadaşlar. Ha, bir sürü ayı var. Bir de bu kahverengi ayı, üç kardeş. Aha, Nasrettin Hoca'nın eşeğine denk geldik. Bir de onun arkadaşı at var. Bu Red Kit'in atı değil mi? Düldül. Lan Düldül. Ya, Düldür git buradan. Oğlum Düldür ne yaptın lan, iyi misin Düldür? Sen öyle serim ben. Lan o kadar da değil. Tövbe estağfurullah. Tabii ki de arkadaşlar ben yaptım o sesi. Neyse şunları düzeltelim. Heh. Bu arkadaşım eşek türküsünde, yani şarkısındaki eşek. Bu da bu. İşte hadi bir sonraki oyuncağa geçelim. Heh, bu. Sonra bu. Bunu bize Coca-Cola gönderdi galiba dediğim oyuncak. Bu da Düldül. Red Kit'in atı. En başa atalım. Gördük çünkü. Normalde en sonunda onu gösterecektim ama fırsat olmadı. Neyse. Devam ediyoruz. Böyle kafası kopuk bir tane arkadaşımız daha var. Ha, bunun kafası kopabiliyor da. Bunun kopuk kafası var. Nerede o? Ha, burada.
Yırtılmadı arkadaşlar. Oyuncağın stili öyle. Yani bu oyuncağa böyle kafasını koyuyorsunuz öyle. Hadi buna bakalım. Lan bunun üzerinde niye Ö yazıyor? Ömer mi lan bunun ismi? Neyse gitsin. Bu ne? Bilmiyorum bunun ne olduğunu. Bu da gitsin. Bize düzgün oyuncak lazım lazım lan. Bunu böyle görelim. Tamam gitsin. Şimdi buna bakalım. Hmm. Ben bunu bilerek yandan gösterdim çünkü bazıları büyük. Arkadaşlar yan gözükmesine kızmayın. Yani kusura bakmayın. Bazılarını yan gösteriyorum. Hatta bir daha göstereyim onları. Mesela bunu yan gösterdim. Böyle şaşı bakan. Şaşı bakan maymun gibi. Bu da böyle. İşte. Bu ne? Ha, biz buna bakmıştık. Gitsin bu. Sonra buna bakalım. Bu ne bilmiyorum. Son oyuncağımızdı. <sighs> Bakın. Lan Düldül'ün atı. Sakin ol lan. İzleyicilere selam ver. <gasps> Tabii ki de ben yaptım o sesi. Ya Düldül git buradan ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bir saniye. Ha, arkadaşlar devam ediyoruz. Düldül'ün atından özür diliyorum. O da bana diyor ki kabul ediyorum. Tamam kabul etti, özür dilerim. Neyse arkadaşlar size bir görüşürüz diyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda videoyu durdurun bittiği için. Aşağıdan abone olup like atın. Gözünüzü seveyim. Ne olur. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.